Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bahçemi size çekeceğim. Bahçemde budama işleri yaptım. Budama ve ilaçlama yaptım. Şu an bahçe çok dağınık, kirli gördüğünüz gibi. Her taraf darmadağın, odun yaptık biraz. Bu çırpıları topluyoruz. Bahçenin ilk halini size göstereyim. Sonra da ara ara yaptığım çalışmaları da gösterip en son halini de çekeceğim. Şu an budadık bahçemizi. Bahçemiz böyle otlarla ve çırpılarla dolu. Bunları temizledikten sonra çapa yapacağız. Gördüğünüz gibi ağaçlarımızı önce zeytinlerimizi topladık. Budamamızı yaptık. Sonra ağaçlarımıza bordo bulamacı vurduk. Gördüğünüz gibi üzerinde görünüyor zaten. Bordo bulamacından sonra şimdi hayvan gübresi koyacağız biraz. Ve sonrasında çapa yapacağız. Bahçemizi kışa böylelikle hazırlamış olacağız. Evet arkadaşlar, bahçemizin şu an budama dallarını toplanmış halini çekiyoruz. Şimdi birazdan içerisine hayvan gübresi serpip daha sonra çapalama işlemine geçeceğiz.
Bayağı yorucu oldu ama yapabildiğimiz kadar temizledik içerisini. Kış hazırlığı yapmamız gerekiyor zeytinlerimizin besin alması için. Bordo bulamacını yapmıştık ve şimdi de ağaçlarımızın gübre, doğal gübre, hayvan gübresi vereceğiz geçen seneden kalma. Ve içerisine biraz kuş gübresi serpeceğiz. Daha sonra çapa işlemimizi yapıp bahçemizin bu seneki bakımını bitireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi hayvan gübremizi getirdik. Geçen seneden kalma yanmış gübremiz. Bunu getirdik. Şimdi ağaçlarımızın aralarına serpmeye başladık. Ondan sonra çapayla çapalamaya başlayacağız.
Ama
Evet.
bunu bir gireceğiz ya dağıtıyor her tarafı.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun son kısmına geldik. Gördüğünüz gibi bahçemizi tertemiz bir şekilde çapasını yaptık. Önce bahçemizi budamıştık. Budamadan sonra bordo bulamacı vurmuştuk. Daha sonrasında çırpıları falan topladık. Budadığımız çırpıları hepsini topladık, yaktık. Ondan sonra bahçemize hayvan gübresi yanmış geçen seneden kalma hayvan gübresi koyduk. Hayvan gübresinden sonra kuş gübresi vardı. Güvercin gübresi geçen seneden kalma. Onu da bir çuval boşalttık içerisine. Her tarafa yaydık. Ondan sonra pH'ı düzenlemek için içine bir çuval, yani 25 kilogramlık, ben ziraat mühendisiyle konuşmuştum. Yaklaşık 25 kilogram yeter demişti. KÜKÜRT koyduk içerisine. O kükürtü de serptik. Sonrasında şimdi çapasını yaptık. Hepsini tamamen toprakla buluşturduk verdiğimiz mineralleri. Şimdi artık bahçenin yağış aldıktan sonra ağaçlarımız kışa hazırlanacak. Gelecek seneye verim vermek için besinlerini almaya başlayacaklar. Bu videomuzun son kısmıydı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.